Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Yine de değişik bir konuyla beraberiz. Aklınızdaki kişi kendiyle baş başa kaldığında içindeki itiraf ettiği duygular ama size söylemediği duygular ne? Buna bakacağız. İki deste halinde hazırladım. İlk destede Marsilya Tarotu var ve Aqua Aura Quartz. İkinci destede de böyle bir kırmızı klasik tarot destesi Rider Waite. Onda da böyle bir necef taşı arasında odaklanıp seçin. Necef mi? Aqua Aura mı? En belirgin özellik Aqua Aura parlak. Necef böyle yarı saydam. Çünkü arasında böyle beyaz beyaz damarlar, kırıklar var. İkisi arasında seçin. Aqua Aura biraz böyle su rengi gibi, turkuaz gibi mavi. Necef bembeyaz. Evet, ben hemen Aqua Aura ile başlıyorum. Size itiraf etmediği, kendi içinde baş başa kaldığında yüzleştiği duygular, düşünceler. Tılsım onlu ters. Kupa şövalyesi araba ters, tılsım uşağı ters. Bu insan sizi kaybettiğini düşünüyor. Direkt bunu söyleyebilirim. Ve aslında sizin maddi manevi onun için çok değerli olduğunuzu fakat sizin değerinizi anlayamadığını düşünüyor. Burada geçmiş ile ilgili problem yaşanmış olabilir, aranızda aile ile ilgili problem yaşanmış olabilir, maddiyatla ilgili hep bunu kafaya takıyor. Yani geçmişle ilgili ne problem yaşadıysanız, belki de işte evlilik istediniz, bunu veremiyordu. Kendi kısıtlamaları vardı. Sizin ondan çalındığınızı ya da çalınmak üzere olduğunuzu düşünüyor. Çok seviyor. Davet etmek, görüşmek çok istiyor. Yani aslında itiraf etse bunu edecek. Yani gel bir yerlere gidelim. Romantik bir teklifle gelebilir, bir ilişki teklifiyle gelebilir. Sanatsal bir şey yapabilir, bir şeyler yazabilir size, bilmiyorum. Hani sizi bir davet etme isteği ya da bununla ilgili bir fırsat çıksın çok istiyor ama kaybettiğini, çoktan kaybettiğini düşünüyor ve çok açıkçası aşırı gurur ve kibir yapıyor. Yani gittiyse gitmiştir, bittiyse bitmiştir, hayatına yeni biri giriyorsa giriyordur. Ben özveriden kaçınmak istiyorum diyor. Yani ben bir özveride bulunmayayım, o bana bir şeyler yapsın. <laughs> Sevsem bile elde etmeye çalışmak istemiyorum. Çünkü kendimi güçsüz hissediyorum onun karşısında diyor. Boş yere hayal kurmak, umutlandırmak istemiyorum kendimi açıkçası diye konuşurdu. Yani zaten kazanamayacağımı bildiğim bir savaşta niye savaşayım ki? Onun için niye savaşayım ki? Kazanamayacağımı biliyorum diyor.
Ama ahlaki olmayan yollara başvurarak da sizi haksız bir şekilde kazanmaya çalışıyor bakın. Yani sahte hesaplardan takip ediyor olabilir, size adım attırmaya çalışıyor olabilir. Bunun sebebi de size aşırı bir bağımlılık çalıştırıyor hala kaybetse dahi. Ama içinde gizliden gizliye bu insanın kin, nefret, düşmanlık da var. Yani en derin duygularında sevgisi olduğu kadar kendi gururu çok yüksek olduğu için çok su grubu ve toprak grubu veriyor. Yani boğa, başak, oğlak veya balık, akrep, yengeç olabilir. Siz ona kaba davranınca çok düşmanlaşan ya da kindarlaşan birisi. Siz belki kasıtlı bir şey yapmıyorsunuz ama bu ters algılıyor. Ve keşke diyor onun üstünde yine bir şekilde egemenlik kurabilsem. <laughs> Yani hani aşırı ağır, aşırı titiz hareket ediyorum. Bunu ben de biliyorum ama keşke diyor o bir açık verse ben de diyor onun üstünde tekrar egemenlik kurabilsem. Yani çok narsist bir insan bu kişi ve tamamen bencilce düşünüyor. Hani burada çok sizi düşünüyor diyemem. Duyguları var ama bunu bile sunmayı becerememiş. Belki bir <laughs> evlenme teklif edecekti, onu bile edemedi. Hani kendisinde patladı falan ya da bir çıkma teklif edecekti, edemedi, patlattı <laughs> falan. Hani böyle bir insan. Çünkü egoları çok yüksek. Yani ben onun için kendimden ödün vermem. Ne kadar seversem seveyim. Kendimi onun ayaklarının altında ezdirmem gibi bir şey söylüyor yani. Duyguları var ama kesinlikle hani bir adım at dediğinde yok yok diyor. Mümkün değil. Zaten espri yeteneği falan da yok bu insanın. Yani aşırı böyle hassas olabilir. Birisi bir şey söyleyince çok çabuk alınıyor, kızıyor ya da düşmanlaşıyor olabilir. Size de belki bu yüzden hani sürekli ters davranıyordu ama farkında değildiniz. Yalnız büyük bir aydınlanma <laughs> yaşamış yani özellikle de ayrıldıysanız siz tamamen bu bağlantıyı koparttıktan sonra ya da hareketsiz duruma geçtikten sonra aslında sizde ne kadar gönlü olduğu konusunda bir aydınlanma yaşamış. Ama bu maskeyi düşürmüyor işte. Yani bittiyse de ben bu maskemi niye düşüreyim ki? Yani ona olan sevgimi niye göstereyim ki? Gerek kalmadı artık durumuna geçmiş bu insan. Maskesi hala yüzünde. Sizin onu çok düşündüğünüzü biliyor. Birazcık da bu onu rahatlatıyor olabilir. Ya o da beni düşünüyordur, o da açıp bana bakıyordur. Ya da belki de baktığınızı belli ediyorsunuz. Belki karşılıklı atışmalar yapıyorsunuz, paylaşımlar yapıyorsunuz birbirinizi kastederek. Aslında bu insan size karşı çok vicdan yapıyor.
Belki bundan da dönmüyor. Yani belki şu an ciddi bir birliktelik ya da evlilik yapamayacak, bunu biliyor. Ama siz belki çok verici bir insansınız ve o size geldiği zaman siz her şeyinizi hemen önüne seriyorsunuz. Yani böyle mutfakta 2 gram yemeğiniz olsa belki önüne çıkarıyorsunuz. İşte gel ayaklarını yıkayayım diyenleriniz <laughs> oluyor olabilir ama bu insan bununla ilgili de çok vicdan çalıştırıyor aslında. Belki de sırf bundan ötürü, yani ben ona gelecek vaat edemem ya da maddi bir şey vaat edemem diyerek ya da evliyse boşanamam diye düşünerek de adım atmıyor olabilir. Bu aralar çok durgunum diyor. Çünkü harekete geçmeden önce ne yapmak istediğimi düşünmem lazım diyor. Ama bu durgunluktan, bu monoton halimden ben de çok <laughs> sıkılıyorum açıkçası diyen bir insan. Ve aslında onunla bir maceraya hazırım ama sadece oturduğum yerden kalkamıyorum. O kadar alışmışım ki düşüncesi var bu insanda. Sizi çok düşünüyor, aşırı derin düşünüyor. Hatta sizin sezgileriniz de kuvvetli, bu insanın sizi düşündüğünü hissedebiliyorsunuz direkt. İşte kendini lider olarak görmek istediği için bu insanın böyle bir takıntısı var. Yani ben lider olmalıyım, ben bu ilişkide veya bu bağlantıda yönetici vasfında olmalıyım dediği için size çok gurur ve ego çalıştırıyor. Yani yoksa adım atacak fakat kendinden ödün vermemek için, liderliğinden <laughs> ödün vermemek için böyle davranıyor. Sizin ona iyi geldiğinizi, onu iyileştirdiğinizi düşünüyor. Maddi manevi belki de. Yani belki de siz onun şansısınız ya da belki de siz gerçekten şifacısınız. Hani bizim gibi enerji işleriyle falan uğraşıyorsanız siz de şifacısınız belki. Enerjiniz ona iyi geliyor. Hani bu insan bunun farkında ve siz enerjisel anlamda geri çekildiğinizde bu insan size düşmanlık <laughs> beslemeye başlıyor, onu söyleyeyim. Size diyor ki seni üzdüğüm için kendimi affedemiyorum. Peki ya sen beni affedebilir misin? İşte söylemesi gereken bu. Bunu <laughs> söylemiyor. Benden duyuyorsunuz. Her zaman aramızda yakınlık olsun ama her zaman birbirimize alan da tanıyalım. Unutma, aşk hiçbir zaman sahiplenmez. Sadece izin verir ve alan tanır. Tam da şu anda seni düşünüyorum. Aşkın içimi ışıkla dolduruyor, seni seviyorum diyor. Bakın bu insan sizi çok düşünüyor. Size bir mesajı da bu. Tutkularım çok fazla diyor. Ama işte birbirimizi çok kırdık düşüncesi de var ya da eski ilişkilerden aldığı yaraları olabilir bu. İlişki istemesine rağmen olmayacağını düşünüyor. Yani bu kadar tutkuya bile dayanmaya çalışıyor. Durdurmaya <laughs> çalışıyor kendisini. Çünkü bir ilişkiniz olamayacağını ya da bu durumun uzamayacağını düşünüyor. Ya da birbirinizi kıracağınızı düşünüyor.
Ya da sizi kırdı, gönlünüzü alamıyor <laughs> mesela. Böyle insanlar da var. Çaba sarf etmek istemiyorum. Nasıl olsa kabul etmeyecektir. Maalesef bu kadar pişkin insanlar tanıyorum ben mesela. Hep bana mı denk geldi bilmiyorum ama var. Burada özellikle de aşk olduğu zaman her şeyi riske atamam diyor. Yani beni zorlayamaz. Ben aşk için her şeyi, maddiyatı, ailemi ya da kendi geleceğimi riske atacak kadar aptal değilim gibi bir düşünce taşıyor bu insan. Yani çok rasyonel ve mantıklı. O yüzden de sizi görmemiş uzun zaman. Yani ben böyle bir aşkı görmeyi reddettim ama şimdi merak ediyorum diyor. Şimdi çok merak ediyorum. Çünkü hislerimde yanılmıyorum. Yani onun da beni hissettiğini, benim onun hissettiğimi, hani hepsini sezgilerimle çözebiliyorum diyor. Ve <laughs> sanki hani bu insanı birisi de durdurmuş ya da birileri yoluna taş koymuş. Ya da belki de işte hani size böyle bir açıklama yapmaya çalışacak. Yani gelse özür dilemek istese hani benim suçum değil başkalarının yüzünden oldu diye düşünüyor. Ya sizi aslında bu insan amaç edinmiş ve bu insan sanki sizin için hayatında bazı önemli değişiklikler yapmış. Görünüşünde olabilir, maddiyatında olabilir ama işte ruhsalına odaklanmamış ya da kendini mental anlamda belki de iyileştirmeye <laughs> odaklanmamış. Orada biraz eksiklik kalmış. Ve burada sanki şu anki durumun aranızda en iyisi olduğunu düşünüyor. Yani yeni bir hayat yaratırsak sanki böyle daha iyi olacak. Ya da belki de tekrardan başlayacaksak zaten olacağı varsa olur gibi bir rahatlık da içerisinde. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ilk deste. Hemen gelelim ikiye. Evet, Necef. Hoş geldiniz Necef seçenler. Bakalım. Joker, Kılıç Kralı, Değnek Beşlisi, Kupa ikilisi. Oo, bu desteği kim seçtiyse size yakında. Adım var, iletişim var. 2 gün ila 5 hafta arasında. Sanki bu insandan bir haber gelecek. Kova, terazi, ikizler olabilir bu insan. Ama olmak zorunda değil.
Bu kişi diyor ki ben onun karşı ne yaptığımı bilmez hareketler yaptım. Umarım beni affeder. <laughs> Yani sanki sizinle ilgili bu insan ya da ilişkilerle ilgili duygusal konularda çok tecrübesizmiş. Daha çok mantık çalıştırmış ya da işine gücüne odaklanmış ya da bağlantıyı kestirip atmış ya da kesikli kopuklu bir bağlantınız olmuştu geçmişte. Ben o aralar deli gibiydim. Tam olarak ne yaptığımı bilmiyordum ya da bekar kalmak istiyordum. Hayatıma birini istemiyordum diyor. Ama şu anda mantıkla bile baktığımda bu ilişkinin aslında ya da bu bağlantının güzel bir şeylere evrilebileceğini hissediyorum diyor. Yani ve iletişim kurmak istiyorum çok fazla diyor. Yani şu anlayışa vardım diyor. Aramızda her ne problem olursa olsun iletişimle çözebileceğimizi düşünüyorum ve yeniden bir başlangıç yapmak istiyorum diyor. Geçmişteki tartışma enerjilerinden çok uzağım diyor. Yani onunla artık kapışmak istemiyorum. Barışmak, ortak noktada anlaşmak, hatta fiziksel böyle yakınlaşmak istiyorum diyor. Sebebini sorduğumda da diyor ki bence biz ruh eşiyiz. Yani belki de siz söylediniz bu insana, belki bir şekilde ima ettiniz ya da gösterdiniz hani böyle bir şeyin varlığını. Ben de inanıyorum. Yani aramızda ruhsal bir bağlantı olduğuna inanıyorum. Görüşmek istiyorum, konuşmak istiyorum. Bir araya gelelim, bir ilişki başlasın istiyorum diyor. Ve iki günle 5 hafta arasında onun telefonunu çaldıracağım ya da kapısına gideceğim diyor. Ama bakın bu insanın şöyle bir durumu da var. Şimdi ben direkt evlenmeye geliyorum demiyor. Öncelikle bir onu söyleyeyim. Ben yine böyle neşeli, eğlenceli, dertsiz bir ilişki istiyorum diyor. Özellikle hava enerjisindeyse, yani hakikaten Kova, Terazi, İkizler Burcu veya haritasında ağırlıklı olan bir insansa hava enerjileri. Çok böyle bağlanma, evlenme ya da hani bir anda çok çok büyük hayalleriniz olmasın. Çünkü hani gezmek istiyorum, eğlence istiyorum, yeni yerler keşfetmek istiyorum, onunla işte böyle bir yerlerde bir şeyler içmek istiyorum, görüşelim, iletişim yeniden başlasın, böyle bir modda. Yani hani ben bu kişi size evlilik hemen vaat edecek demiyorum. Ama aranızdaki ruhsal bağlantıyı anlamış, iletişim kurmak istiyor. Hatta geceleri siz buna enerji yolluyorsanız bu enerjiyi de hissediyor ya da enerji çalışması yapıyorsanız, ki benim danışanlarımda çok oluyor.
<laughs> İnşallah şifa olsun. Kesinlikle çok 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 hissediyor. Çok alıyor bu insan. Bakın sizin ona uzattığınız kupayı alıyor. Ve kendi elinde de var. Bunu da size vermek üzere gelmek istiyor. Umarım benim danışanlarım da bu desteği seçmiştir. Ve kuracak iletişim. Bu konuda kesin karar almış. Bakın bu insan kesin karar aldı mı yapar. Ama dediğim gibi gelecek hemen vaat etmiyor bakın. Onu da söyleyeyim. Hani mesela evlenip ayrıldıysanız ya da şu an ayrı yaşıyorsanız hemen evlenelim ya da işte hemen aynı ev içine dönelim değil. Böyle yavaş yavaş başlayalım. Çünkü aranızdaki ayrılık sürecini bilmiyorum. Burada bir sürü kişinin enerjisi karışıyor. Belki senelerce ayrı kaldınız. Ya da ilişki durumunuzu bilmiyorum. Belki hiç zaten ilişki başlamamıştı, arkadaşlıktı ya da platonikti bilmiyorum. Sadece iletişim vardı ya da. Hani direkt burada sizi alıp nikah dairesine götürmüyor, sizi alıp bir şeyler içmeye götürüyor. Ve bir süre böyle olmasını istediğini söylüyor. Ama fiziksel anlamda da yakınlığınızı çok özlüyor. Bunu söylüyor. Ve bence bundan sonra tartışmayız. Bu aramızda yaşananlar bizim hayrımıza oldu. Belki bundan sonra daha iyi anlaşabiliriz diyor. Yani benimle bir ortak noktada buluşursa ben artık onun neyi isteyip neyi istemediğini anladım. Ben akıllı bir insanım diyor. Ve iletişim becerilerimle hani bu aramızdaki durumu bundan sonra daha düzenleyebilirim. İlişkiyi daha iyi hale getirebilirim diyor. <clears throat> Şimdi sizin aranızda ya bir başka kişinin enerjisi ya da bir yalanla ilgili bir durum yaşanmış ve bir kavga ya da tartışma ya da yanlış anlaşılma, bu şifalanıyor. Bu insan bir gece sanki sizin kapınıza da gelebilir ya da bir akşam buluşmak isteyebilir. Geceleri sizi çok düşünüyor. Hatta gelmek istiyor geceleri bulunduğunuz yere. Ya da yakınlara geliyor olabilir bu insan. Ve şu var, yani bu insanın dileği de sizinle barışmak ya da tekrar iletişim kurmak. Onu da söyleyeyim. Diliyor yani, bunu diliyor gerçekten. Korkuları var ama sizinle alakalı. Ve kendi eli kolu bağlı hissediyor. Hani siz kabul eder misiniz? Ve kendine çok öfkeleniyor bu insan. Neden böyle oldu diye.
İşte zaman kaybettiğini düşünüyor bu kişi. Yani size de kendine de zaman kaybettirmiş. Bundan dolayı öfkeleniyor. Keşke vaktimizi daha iyi kullansaydık diyor. Yani keşke tartışma çıkmasaydı, çıkarmasaydık. Buna çok kızgın. Bu insan hayatında mutluluk istiyor ve bunu sizinle, bu tatmini, bu doyumu ya da hayattan daha böyle mutlu olabilme şansını sizinle tattığı için her şeyden özgürleşip size gelecek. Yani burada elini kolunu bağlayan durumlar varsa bile üçüncü kişiler, arada başka insanlar, dedikodular, yalanlar bırakacak, her şeyi bırakacak. Çünkü mutlu olmak istiyor. Ya siz bu insanı cezbetmişsiniz. <laughs> Enerjinizle ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama çok çekiyorsunuz. Özellikle de geceleri. Sanki bu insan geceleri özellikle de astral seyahat falan biliyorsa yanınıza geliyor. Bazı eriller bilinçsiz de yapabiliyorlar. Böyle bir yetenekleri oluyor. Hissediyor olabilirsiniz bu kişinin enerjisini. Ama şunu söylüyor. Mesela partneri varsa, evliyse bile dayanamıyor. <laughs> Hani özgürleşip gelecek bir şekilde. Çünkü siz çok mutlu ediyorsunuz bu insanı. Yani sizde bulduğu tatmini diğer kişilerde bulamıyor. Beni kendi gölge tarafımla barıştırdı diyor. Onsuz hayatımda ışık yok. Hayatın hem tatlı hem acı yönünü görmüş oldum diyor sizin için ve cazibenizden çok etkilendiğini söylüyor. Aramıza bahaneler girdi ya da işte böyle vakit kaybettik. Keşke böyle olmasaydı diyor. Ama sanki sizin cazibenize kapılmaktan da korkmuş bir dönem. Yani böyle hemen yelkenleri suya indirmek ya da elini kolunu bağlayan bu durum her neyse size kapılıp hani <laughs> her şeyi unutmak, hayatı unutmak onu korkutmuş. Senden asla vazgeçemem, beni sana bağlayan görünmez iplerim var diyor ve çok tutku doluyum sana karşı. Manyetik ve baştan çıkarıcı bir enerji bizi çevreliyor şu anda. Bunun tadını çıkar diyor. Bu insan sizi çok arzuluyor. Çok aşığım diyor. Ama çok zaman kaybettik ve onun hayranları çok diyor. Sanırım korktuğu şey de bu ya da elini kolunu bağlayan şey. Siz onu beklediniz mi acaba? Ya da siz başkasını tercih eder misiniz onun yerine? Yoksa o sizi çok seviyor. Hatta yaşlanacağı kişi olarak görüyor olabilir şimdiden.
Şeyden de korkuyor bu insan. Özellikle de böyle ruh eşliliği gibi bir bağlantı varsa aramızda ve ben bunun farkına vardım, aydınlanma yaşadım ama ona eğer tekrar dönüp tekrar aynı şeyleri yaşatırsam, yani kavga edersek, iletişim koparsa bu saygısızlığın sonuçları ağır olur. Yani vebal altına girerim, günah işlemiş olurum gibi bir korkusu var. Benim farkıma varamadı diyor bu kişi. Ben onu seviyordum ama sanırım ben ona sevgimi yeterince gösteremedim. Ben daha mantıklı baktığım için o belki daha duygusal bir insan arıyordu. Ve beni beğenmedi ya da beni istemedi diye düşünüyor olabilir. Halbuki ben onu saf ve temiz bir kalple seviyordum diyor. Sizin çok klasik, kendine has bir tarzınız olduğunu, hatta böyle belki vintage giyinmeyi seviyorsunuzdur, eski moda. Konuşma stilinizin, havanızın hiç bu dünyaya ya da bu döneme ait olmadığını, daha böyle orijinal bir tip <laughs> olduğunuzu falan düşünüyor. Eski günlerinizi çok özlüyor. Birlikte şarap içtiğiniz ya da içki içtiğiniz bir dönem varsa bunları çok hatırlıyor. Onunla ilgili bir aydınlanma yaşadım gerçekten diyor ve bu kişi sanki böyle geceleri kendi kendini sorguluyor. Hatta böyle Allah'la konuşuyor ya da işte sorular soruyor olabilir. Hani doğru mu yapıyorum? Hata mı ettim? Bu birazcık pişman. Yani yanlış karar aldım diyor. Yani ayrıldığına ya da iletişimi kopardığına çok pişman olmuş, barışmak istediğini ya da tekrardan iletişim başlatmak istediğini söylüyor. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.